Bugün cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum can dostu Gülşah Hanım ve Şenol Bey'e bize göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Beşiktaş'a verdim. Minik Siyah'a verdim. Konservelerden. Gel Beşiktaş'cığım, bir tane daha var vereceğim. Ondan sonra çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Sularını da tazeledim. Çok sıcak bir gün yine. Su taşımam lazım. Yine akşama afiyet olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce arkadaşlar. Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a teşekkür edersiniz. Ye kuzum sen, ye. Doyur karnını güzelce. Tamam arkadaşlar, kavga yok. Kocabaş'a da ilaçlarını verdim. İyi oldu. Mamadan da verdim ona. Gelin bakalım. Gel Beşiktaşçı. Gel sen. Gel kuzum sen. Gel al. Al, o sizin olsun. Geç yiyin. Ayaklarınızı sokmadan için olur mu arkadaşlar? Su hem az hem çok kıymetli. Lütfen çok rica ediyorum.
Yiyin arkadaşlar. Afiyet olsun. Ye saçak kızım sen. Ye, doyur karnını. Doyur güzelce. Tamam mı? Afiyet olsun sana da. Doyur karnını güzelce kızım benim. Bak sürmeli onlar da yeseydi. Kovalamasaydın evladım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Siz doyurun karnınızı. Çok sıcak değil mi? Ye kızım sen ye, afiyet olsun.
Al bakalım. Önüne koyayım da böyle rahat rahat. Bu da Sürmeli Bey'imiz. Bugün Cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Gülşah Hanım ve Şenol Bey'e bize göndermiş oldukları mama ve konserveler için. Bu da ormanın iç kısmındaki arkadaşlar. Tamam anneciğim, sana da vereceğim. Bir saniye bekle. Şunu bir çekeyim hemen. Gel sana da vereceğim. Gel bakalım. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Gülşah ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Gel anneciğim gel. Al sana da veriyorum. Biraz daha getireceğim. O 8 tane arkadaş da gelmiş bekliyorlar orada. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım. Bakalım. Evet, orada bekliyorlar. 8 de orada. Onları da götüreceğim. Kavga yok arkadaşlar. Lütfen. Kavga yok. Herkes yemeğini yesin. Kavga yok. Tamam, getireceğim arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Hemen bu tarafa gelmeyin. 2 dakika bekleyin, getireceğim. Şunu bir çekeyim. Porsuk kız sana mı kalmadı? Tamam, sana da vereyim hemen porsuk kızım benim. Ama gel, burada var senin için, gel.
Bugün mamalarımızı Gülşah hanımefendi verdi. Şenol Bey, çok teşekkür ederiz. Gel kuzum sen. Suyunu da iç. Gel su mu içeceksin? Gel. Bu da bizim Havva kızımız.
Bu mutluluk sesi kıtır kıtır kutur kıtır. Karınların doyduğunun. Yemeklerini yiyen suyunu da gelip içsin arkadaşlar hemen. Tamam mı?
Yavrum benim hasta, birazcık yesin al. Sen de çok tatlısın ya. Sen de çok kibar yiyorsun aşkım.
Evet salkım, evet salkım hem yemekten de vazgeçmiyor. Korkuyor da dayaktan ama.
Benim kuşumu kimse dövemez. Hah, yarısı da kuşluya kalsın. Bebeğim sen çok büyüksün aşkım. Bebekler birazcık yesin. Annem. Aşkım.
Çok teşekkür ederim Filiz. Heh, aa, Sürmeli Bey de geldi.
Sümel Bey hangisi?
Aa, önündeki.
Şu mu?
Evet sürüye, evet gözleri sürmeli ya onun.
Aslan. <laughs> He, ben ona aslan diyorum.
Evet aslan. Oy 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 oy.
Aşkım.
Nasıl saldırdı?
Sen çok acıkmışsın aşkım, çok acıksın. Biliyorum biliyorum ama kaşığını ver.
Kaşığı ver, kaşığı ver.
Şş, kızma ona.
Evet.
Kimse kimseye kızmasın. Gördünüz mü, ben bir şey böyle güzel beslerim.
Tamam kocabaş.
Koca baş kızma.
Var daha, var daha kızım, niye öyle yapıyorsun? Hepinize yetecek kadar var. Tamam ha, bak çocuğu korkuttun öyle. O da o boyla korkuyor ya.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Ah evet.
Sen de dikkat et, ara yeme. Yavrum biri ara yediydi. O hangisini değil?
O değerli, öbür tarafa gitti o.
O ara yedi ya. Aferin oğlum, aferin oğlum. O dişleri kapat. O dişleri bir görmeyeyim ben.
<laughs> Kaşlı tabii çok konserve yediği için hemen nasıl toparlandı gördün mü?
Evet. <laughs> Allah'ım.
Beşiktaş'la şeye ver.
Ölen bitti.
Bitti mi?
Mamamız bitti. Aşkım.
O zaman bir tane daha açalım hemen.